Anne. Efendim yavrum.
Siktiğim orospu bile olamaz.
Amen pagače reble.
Nošikate muče manđe tan dav tumare da.
Hayt hayt.
Anne bile demeyeceğim. Kandırdın beni, artık seni hiç sevmeyeceğim. Gerçek annemi istiyorum, ben bekliyorum. Küçüktüm anlamadım, şimdi biliyorum. Hiç bıyıklı anne olur mu, ben çok safmışım. Sende de hiç akıl mı yok, bıyık bırakmışım. Kafandaki peru göğsüne sokacağım. Gerçek annem nerede, gidip onu arayacağım.
Da.
Bakın
Haydi mutre brodo dav tumare da te da.
Gentlemen kate vilen manca kate maren tumen dari sof tumare da no mu kate dav da tumenđe. Hayde pa hayde dav tumaro tut.
O bir melekti, ben annene çarpan o kamyonun şoförüyüm. O kötü günden beri ben de bir ölüyüm. Seni aldım yetiştirdim, büyük adam ettim. Bak türkücü oldun, Amerikalara gittin. Pardon anne, gözünü çıkardım. Üstüne de bastım, kaydım. Kafamı yardım. Çok pardon anne, altımı ıslattım. Dün gece pırt yaptım, koktu bütün dolabım.
Ya jangle yapalım.